Efendim günü tamamlıyoruz. Podyumun kapanışını yapıyor. Merve Sevin podyumda. <laughs> Merhaba. <laughs> İnanılmaz bir şeymiş <laughs> ya. Yani. Ayrı çok yüksek. Hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Ee, şeye gidiyorum. Bekarla veda yapıyorum bir otelde. Gel bakalım. <laughs> Deniz, yorum yapmak ister misin? <laughs> İsterim. Hadi Değil o zaman? Mi? E tabii evet. ki Merve 38 ayağı olmadığı için gidip küçük benim bir dakika Merve de. bir saniye. Tarz olmak her zaman rahat olmak demek değildir, Anlayam, değil mi? Dur, Bir, bir dakika <laughs> ayağın 38 gidip e, evet. benim yeyenlerimin 36 numaralı <laughs> stiletosunu giyersen evet. öyle yaralı keklik evet. gibi seke seke gidersin. <laughs> sabah hani bir yerlere de gittim baktım ama bulamadım yani. Bir tek mavi Ay, vardı canım, onun benim. da topuğu kısaydı. Ben bu podyum, Sığdırdık onun... yani. Ben bu pod... Ama teyzeciğim güzel olmamış. Burada Sen kaç saattir dayanıyorum sonuçta. İddaman onun neticeye ne? bakalım. Helal Seni kraliçe ilan ediyorum aşkım. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> ben yapıyorum. Dilara. Ben elbiseni çok beğendim ve sana çok yakıştırdım. Teşekkür ederim. En son çıkmanın azizliği olarak evet. saçların çok bozulmuş. Saçlarım elbise perişan ağlıyor şu an. Rujunu çok sevdim ve tebrik ediyorum gerçekten o ayakkabılarla yürüdüğün için. Güzelsin yani. Hazır mısın? Geçebiliriz. <laughs> Dünyaya bir daha gelirsem sana zaman ayıracağım. Öğretici olacağım. Çanta öğreticisi. <gülüyor> Anaçım. <gülüyor> Nedir o çantaların senin? Efsane. Ya çok mu? Sevindin değil mi? kötü bir şey sandım. A kötü mü? Aç o şahane. Ay ağlayacağım. Dersini çevir yani yüzünü. Ay daha da şahane. Yani şu Nerede? Ay <laughs> Ben şu an gerçekten inandım çünkü ben beğenmiştim cidden. Kötüdi ama onun da bir yeri vardır <laughs> yani. Olmaz ki Olmadı. bu elbiseye. O olur mu? Ha? O olur mu? Bu yapılır mı? Nereye gidiyorsun? Bekarla vedam bir oteldeyiz. Senin? Evet. <laughs> Bekarla veda. Güzel. Ne diyeyim? Güzel. Yani. Kemal olsaydı o saça mutlaka bir kusur bulurdu. Ona mı? Dön bakayım şöyle. Kemal'cığım senin adına konuşuyorum canım. Özensiz yani biraz. O dipleri de bir tuhaf geldi. Işıktan mı evet, ne bana? Evet dibim bir garip Değil mi? Bir, bir oldu. Garip. Evet evet hafta sonu halde. Yani çok yakışmış. Çok güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Ee, o çanta e, olamaz yani bu kadarcık böyle küçücük bir çanta olması lazım bu elbisede. Elbise sana biraz bol belden Tutturduk ama açılıyor bir de oturdukça da iyice biraz yırtıldı elbise. <laughs> yani o elbise böyle jilet gibi sana yapışık Yok olsaydı. O, e, Kerimcan bana getirdiler şeyi için, evet. beli için. Sımsıkı yaptık fakat e, şey var. Problem oldu yani. Ama elbise muhteşem bir elbise. Ee, sen de çok güzel taşımışsın. Senin ayak bileklerin ne kadar ince. Ya. Ne kadar güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel bir şeydir ayak bileği inceliği. Parsın. Teşekkürler. Hoş geldin Merve'ciğim. Merhaba, hoş ee, Ben de elbise çok beğendim, çok da yakıştı. Ben böyle taşlı tuşlu elbiselerin e, üstünde saçı... Böyle bir salaş seviyorum. Sen de böyle yaptın. Makyaj da, da güzel. Koyu ruju. Da e, bu e, abiye biraz daha snob etmişsin. Daha şey cool yapmışsın. Evet. Ayakkabı rugan olmasaydı, sweat olsaydı ve o çanta kutu gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu ama artık o nazar boncuk olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ders. Teşekkürler. Anne.